Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere saç düzleştirici rezistanslarından yaptım. Fazla bir şey söktürmese bile biraz olsa bazı parçaları söktüren BG makinesi yaptım. Yani ısıtıcı BG makinesi arkadaşlar. Alttan ısıtarak bazı malzemeleri söküyor. Bu BG parçalar arkadaşlar. Bu BG makinesi. Yani 220'ye direkt verince çalışıyor arkadaşlar. Direkt ısınıyor. Böyle seri bağlamayın. Benim için çünkü tam olmadı. Ben deneme amaçlı böyle yaptım. Sadece bu ısınıyor arkadaşlar. Bunlar o kadar fazla ısınmıyor ama bu bayağı bir ısınıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi geceler, hayırlı geceler.